Children set the table. Your mother needs a moment to herself.
Think it. I'm the fire.
We can make a good thing bad.
Just make it stop.
You trust me? We are.
I love the name.
You don't remember the name.
Of course I remember the name.
We didn't even tell anybody the name.
You 100% told me the name.
How could you remember the name?
I love you guys so very much.
On three. 1, 2, 3.
I love you guys so very much! Aykırı Film'den herkese merhaba. Haftalık buluşmalarımızın bu haftaki konusu açıklanan Altın Küre adaylıkları ve bizim bu konudaki tahminlerimiz olacak. Daha evvel çeşitli ödül törenleri için yaptığımız ve bizim için geleneğe dönüşen bu video ile tören, senenin filmleri ve dizileriyle alakalı fikirlerimizi de sizlerle paylaşacağız. Bu arada başlamadan şunun da altını çizmek istiyorum. Özellikle Amerikan orijinli bu tarz ödül törenlerinde adaylıklarda, ödüller de en iyi lobi yapana gider. O yüzden bu tarz şeylere de büyük anlamlarda yüklememek gerekiyor. Niye şu aday değil gibi bir sorunuz varsa cevabı bütçesi ve lobi gücü zayıftır olacak. Geçen hafta 2023 filmlerini listelemiştik. Onun linkini de yukarıya bırakıyorum ve gayet uzun olan adaylıklar hakkında konuşmaya geçiyorum. Hadi filmlerle başlayalım. Aslında bu ödüller için filmlerin öyle çok büyük bir değeri yok. Onların Şampiyonlar Ligi Oscar'lar. Ancak Oscar'larda ne olacağına dair izlenim vermesi açısından bu törende verilen kararların etkisi bir hayli yüksek. Önemli adaylıkları şöyle bir gözden geçirelim. En iyi film, dram. Burada dikkat çeken şey iki tane A24 filmi olması. Bağımsız küçük bir stüdyo olarak hayatına başlayan A24 artık büyüklerin liginde oynayan, hatta kupalar kazanan bir takım gibi. Yine ağırlıklarını koymuşlar. Ben The Zone of Interest'i izlemedim, ülkemizde de vizyona girmedi zaten. Ancak öteki film olan Past Lives vizyonda ve gerçekten size nostaljik hisler yaşatacak, aşkı ve sevgiyi çok güzel anlatan bir film. Bu sene Uzak Doğu sinemasını ve çeşitliliği onlar temsil ediyor.
Yabancı dilde film adayı olarak da yarışacakları için burada ödül alabilirler mi bilemiyorum fakat bayağı bir iddialılar. Netflix'in Maestro'sunu henüz izleyemedik fakat Bradley Cooper'ın bayağı şov yaptığı söyleniyor. Killers of the Flower Moon ise bana kalırsa en jüriye hitap eden film konumunda. Hem Kızılderili hakları konusunda bir şeyler söylemesi hem de görsel olarak There Will Be Blood havası vermesi derken Scorsese ikinci kez filmiyle bu ödülü kucaklayabilir. Daha evvel de Departed'la bu başarıya imza atmıştı. Oppenheimer'da diğer iddialı işlerden ama Christopher Nolan her büyük filminde buralara kadar gelir ve finalde teknik ödülleri toplar ve evine gider. Bana yine öyle olacakmış gibi geliyor. Benim gönlüm Killers of the Flower Moon'da. Past Lives alma ihtimali en yüksek film fakat Oppenheimer'da hiç şaşırtmaz diyorum. En iyi kadın oyuncu, dram. Yarış Greta Lee ve Lily Gladstone arasında olacaktır. Annette Bening de ağırtaş olarak yer alıyor. Fakat ben Lily ablayı bir adım önde görüyorum çünkü karakteri oynamamış, direkt yaşamış. Gerçekten Kızılderililerin çektiği bütün çileyi kadının her hareketinde gördüm diyebilirim. Zaten Kızılderili olma gibi onu öne çıkartan bir olayı da var. Bana soracak olursanız en banko ödül bu. En iyi erkek oyuncu, dram. Burada fena bir rekabet var. Adayların hepsi kuvvetli. İzlediklerim arasında DiCaprio ve Cillian Murphy gerçekten özel performanslar sergiliyorlar. DiCaprio daha önce ödülü aldığı için belki geri plana itilebilir. Bradley Cooper'ın performansı da umarsız bir şekilde övülüyor. Ama işte minimal ve izleyicinin aşırı empati kurduğu bir Cillian performansı var. Açıkçası akademinin bu performansı göz ardı edebileceğini düşünmüyorum. En iyi film, müzikal ve komedi. Bana bu kategori hep aday yapmak isteyip yapamadıklarımız kategorisiymiş gibi gelir. Bence film seviyesi olarak Poor Things diğerlerinden ayrılıyor ve ödülü alması en muhtemel film. Ancak Barbie'nin popülaritesi bir sürprize sebep olabilir. Air filmi ise bana kalırsa çok düz bir TV filmi gibiydi. May December'da camia tarafından çok övülüyor ama havası kaçan bir balonmuş gibi hissettiriyor. Holdovers içlerinde en seyirci dostu film durumunda. Yine de Lanthimos'un tuhaf filmi Poor Things ödülü alır bence. En iyi kadın oyuncu, müzikal ve komedi. Margot Robbie her sene bir adaylık çıkararak Meryl Streep'in ulaşılmaz rekorunun en büyük adayı. Bence bu film özelinde özel bir şeyler göstermiyor, o yüzden onu eliyorum. Emma Stone iddialı gibi duruyor ama diğer adaylıkları izlemediğim için net bir şey söyleyemiyorum. En iyi erkek oyuncu, müzikal ve komedi. Burası da ismen Şampiyonlar Ligi. İçlerinde Nicolas Cage ve Joaquin performansları bayağı bir öne çıkıyor. Diğerleri de slot doldurmak için konulmuş gibi. Paul Giamatti performansı da çok övülüyor ama ciddiyet farkından Joaquin ödülü alır diye düşünüyorum.
En iyi yönetmen. Senelerdir en iyi film ve yönetmen ödülleri paylaştırılır. Maksat herkesin gönlü olsun. Yine öyle bir sene gibi bu. Eğer Scorsese burada ödülü alırsa en iyi film Oppenheimer'a gidebilir. Ama diğer hepsinden farklı olarak Christopher Nolan'ın çok keskin bir yönetmen dokunuşu var. Bu sebeple onun alması adil olur gibime geliyor. Fakat politik doğruculuk kartıyla ödül Celine Song'a giderse hiç şaşırmayacağım. En iyi animasyon filmi. Burada aslında ödülü açık ara Spider-Man hak ediyor. Bizim listemizin de birincisiydi zaten. Diğerleri rakip bile değiller ama Miyazaki etkisi kaynaklı The Boy and the Heron hep daha üst sıralara yazılıyor. Böyle bir sürpriz olursa skandal seviyesinde anılır ama yaşanırsa da şaşırmayacağız. Diziler. Evet, Altın Küre'nin asıl önemli kısmına geldik. Aslında burada da Emmy'nin borusu ötüyor ama dizilerin rekabeti sezonlara göre olduğu için ve çoğu dizinin arasında 2 sene falan olduğu için bazı diziler sadece burada temsil edilebiliyor. Bu sebeple diziler için filmlere göre çok daha önemli bence. En iyi televizyon mini dizisi, antoloji dizisi veya televizyon için yapılmış sinema filmi. Buradan sadece 2 dizi izledim, o yüzden net konuşamayacağım. Ama Fargo genelde aday olduğunda bu ödülü alıyor. Daisy Jones and the Six müthiş bir mini seriydi. Her anından keyif aldım ve bana kalsa direkt ödülü buna veririm. Kanalda da dizi hakkında bir tanıtım shortumuz bulunmakta, linki yukarıya iliştiriyorum. Ama bir A24 dizisi olan Beef'in de farklı oluşu ve Amerika'daki azınlıkların hikayelerini ele alması açısından bir sürpriz çıkabilir. Mini dizi, antoloji dizisi veya televizyon için yapılmış sinema filminde en iyi kadın oyuncu performansı. Burada da bayağı ciddi bir çekişme var. Fakat akademi Brie Larson'ı çok sever, o yüzden ona bir torpil geçebilirler. Bilindiği üzere Gişede Batan filminin üstüne ödül verilmesi de çok sevdikleri bir hikayedir. Elizabeth Olsen buralarda daha sık görünmeye başlandı. Bence biraz göz ardı edilen bir oyuncu. Rachel abla buradaki ağır top olarak göze çarpıyor, o yüzden bir tık önde gibi. Ali Wong politik doğrucu karttan dolayı burada olsa da dizideki performansı da çok eğlenceliydi. Yani gerçekten oyuncu performansı değerlendiriliyor olsa ödülü onun alması gerekirdi. Bazen saniyede 10 mimik falan yapıyor. Riley Keough ise sürpriz bir isim. Çünkü Hollywood'da bir hayli artan nepotizmden yararlanabilir bir konumda. Kendisi Elvis'in torunu, aynı zamanda Michael Jackson'ın da üvey kızı. Yani anlayacağınız bayağı Hollywood'un prensesi gibi bir şey.
Mini dizi, antoloji dizisi veya televizyon için yapılmış sinema filminde en iyi erkek oyuncu performansı. Burada da oyuncuların hepsi çok başarılı isimler. Jon Hamm'i Mad Men'den bu yana buralarda görmüyordum, o yüzden bir mutlu oldum. Sam Claflin iyi bir performans veriyordu ama burada görmek yine de şaşırttı. Woody Harrelson bayağı bir ağır basıyor. Yine de Steven Yeun politik doğrucu kartıyla ödülü kapabilir. En iyi dizi, dram. Ve şimdi de ödül töreninin en zorlayıcı ödüllerinden birine geldik. The Crown dizisinin son sezonu biraz zayıftı, o yüzden onu direkt eliyorum. Diplomat'ı hiç izlemedim. Last of Us senenin dizisi gözüyle bakılan seviyede iyiydi. Morning Show'da kendi yağında kavrulan dizilerden ama ödül alacak seviyede değil. Succession'a gelirsek hadi dürüst olalım. Eğer Succession adaysa ödülü kesinlikle olacaktır. Şu ana kadar sırf diğerlerini değerlendirmek için konuştum. Hele Succession bu ödülü almasın ben... <clears throat> Neyse, henüz böyle konuşmak için çok erken. En iyi kadın oyuncu, dram. Burası da bayağı kadınların Şampiyonlar Ligi gibi. Her yaştan oyuncuyu görmek mümkün. Bu açıdan da oldukça enteresan olmuş. Imelda ablamız dizisinin zayıflığı sebebiyle biraz geri planda kalabilir. Emma da filmlerden ödülü alacağı için ödül Sarah Snook'a gidebilir. Bir dakika, adaylardan birisi Helen Mirren'mış. Kafam biraz karıştı şimdi. Evet arkadaşlar, burada kararsız kaldığım seçeneğini seçmek istiyorum. En iyi erkek oyuncu, dram. Ya var ya, utanmasalar bütün Succession erkeklerini yazacaklarmış buraya. Durum böyleyken de diğer adayların ne kadar şansı olabilir ki? Brian Cox'ın ekran süresi bir hayli diğerlerine göre azdı, o yüzden ödülü alması bence haksızlık olur. Gary Oldman'ın bir yerde aday olması insanın biraz kafasını karıştırıyor ama Jeremy Strong kendi karakteri gibi ne yapar eder o ödülü söküp alır. Hatta satın bile alabilir. En iyi dizi, müzikal ve komedi. Buranın Succession'ı da Ted Lasso aslında. Ama bu sezonu öncekiler kadar konuşulmadı gibi geldi bana. O yüzden bazı şüphelerim var. Bir de bu sefer The Bear gibi bir aday var. İkinci sezonda her bölüm bir başyapıttı. Ben o yüzden yaşasın yeni kral şıkkını işaretliyorum ve ödülü The Bear'e veriyorum. Evet, bir değerlendirme videomuzun daha sonuna geldik. Kısa kısa adaylıklar için fikirlerimizi belirttik. Ne kadar katılırsınız bilemiyoruz ama dediğim gibi kimin en iyi lobi yaptığını asla bilemiyoruz. Bu açıdan doğru tahminler için eleştirmenlerin fikirlerini okumak iyi bir yöntem olabilir. Yine de son Oscar adaylıklarında %80 doğruluk payımız olduğunu da hatırlatmak isteriz. Peki sizin tahminleriniz nelerdir? Hangi diziler sizce daha çok ödül hak ediyor? Yorumlarda bizimle paylaşın ve son olarak aykırı ve hoşça kalın.